Merhaba, benim Almancama hoş geldiniz. Ben Sedef. Sizlere ilk videoda Das Deutsche Alphabet yani Alman alfabesi hakkında bilgi vereceğim. Almanca öğrenmek isteyenlerin genelde merak ettiği Almanca yazıldığı gibi mi okunuyor yoksa harflerin telaffuzları farklı mı? Bu bilgilerin hepsini size ayrıntılı olarak göstereceğim. İlk sorumuz neydi? Almanca yazıldığı gibi bu okunuyor. Evet, Almanca yazıldığı gibi okunuyor. Bu konuda şanslıyız. Yani hiç kendimizi kasmamamıza ya da tedirgin olmamıza hiç gerek yok. Burada karşınızda şu an 30 harf bulunmaktadır. 4 tanesi yeşil olarak gösterdiğimiz Die Umlaute. Yani burada Almanca'da bazı harflere gelen iki noktalı inceltme işareti verilen addır arkadaşlar. Parantez içinde harflerin telaffuzları belirtilmiştir. Ama tabii ki bazılarında telaffuzlarda bir değişiklik oluyor küçük. Onları size birazdan ayrıntılı olarak göstereceğim. Ama ilk olarak harfleri bir hızlıca sizlere bir söyleyeyim. A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z, E, Ö, Ü, S, Z. A, Abend. Burada parantez içinde nasıl telaffuz edildiği gösterilmektedir. Buradaki noktalama işareti de A'yı uzataraktan söyleyeceğimizi bize bildiriyor. B, Boden. C, S. Burada sanki yılan tıslaması gibi, yani T ve S arasında bir harf T diyecek gibi başlayıp S. Burada arkadaşlar karşımıza hemen bilgiler çıkmakta. Yabancı sözlüklerde A, O, U ve ünsüzlerin önünde K olarak okunur. Yani kok değil, Christ. A umlaut, E, I, Y önünde ise o zaman S. Gene diyorum S şeklinde okunuyor. Yani Celsius ya da Caesar'da diyebiliriz. D, drohen.
E, Esel. Bu da R ile biten sözcükler hariç. Oraya çünkü daha sonra değineceğiz. Son hecesinde E olan sözcüklerde Türkçedeki I şeklinde okunur. Yani burada arkadaşlar bewertet, sagen, Tafel. Gördüğünüz gibi son hecede olan E'ler hep I şeklinde telaffuz edilmektedir. F, Fliege, G, Türkçedeki gibi genel olarak G okunan bu harf sözcük sonundayken önünde bir ünlü varsa I hariç K olarak okunur. Tag. Ama eğer öndeyse o zaman nasıldı? Aynı Türkçedeki gibi G'yi telaffuz ediyoruz. Gehen. H. Sözcüğün ve hecenin başında H okunur. Hand. Ancak bu harf sözcüğün ortasında ve sonunda bulunduğu zaman hiç okunmaz ve kendinden önce gelen ünlüyü uzatır. Bu noktalama işareti daha önce de size söylemiştim. Hani kendinden önce gelen ünlüyü uzatıyor diye söylemiştim. Burada da aynısı. Gördüğünüz gibi bu parantezler içinde hiçbir yerde H yok. Hep noktalama işareti var. Yani kendinden gelen ünlüyü uzatıyor. Bahn, fahren, ihm, I, Idee, J, Almanca sözcüklerde Y şeklinde okunur. Ja, jagen, K, Kuh, L, lesen, M, Mensch, N, Nebel, O, Ofen, P, Prüfung, Q, Quatsch ya da Quark, R. Sözcüğün başında R'ler normal, diğerleri genellikle gırtlaktan söylenir. Frau, Roller. Sözcük sonunda kısa A şeklinde okunur. Yani dir, aber ya da über. S. Ünlü harflerin önünde Z okunur. Sohn, sein. Sözcük başında S'den sonra PT geldiğinde Ş şeklinde okunur. Sport, Stein. Sözcük içinde ya da sonunda S olarak okunur. Das, Gast. T, Tafel. U, Uhr. V. Almanca kökenli sözcüklerde F okunur. Volk, voll. Yabancı sözcüklerin başında ya da ortasında V okunur. Vase, Verb. V, V olarak okunur. Wenn, wohin, was, wie. X, X olarak okunur. Taxi, Text.
Y, bu harf sözcük başında genellikle Y olarak okunur. Joghurt. Sözcük içinde ise Ü olarak okunur. Symbol. Z, Z biçiminde okunur. Zeitung, zurück. Şimdi Umlaut'tayız arkadaşlar. Almanca'da bazı harflere gelen iki noktalı inceltme işareti verilen addır. İlk başta size göstermiştim. Burada A'nın üstüne getirilen inceltme işareti A ünlüsü E olarak okunur. Gäste. O ünlüsü Ö şeklinde. Öl. U ise burada Ü oluyor ve Über diye söyleniyor. Buradaki beta simgesi gibi olan harf SZ şeklinde telaffuz ediliyor. İki S ünsüzü de denktir. İki ünlü arasında bulunursa ilk ünlü uzun okunur. Fuß, Straße. Diphthong Almanca'da bir arada kullanılan A, I, E, U, E, I, I, E, E, U gibi çift sesli harfler diftong diye adlandırılır. A, I, I yani burada Mai, Kaiser şeklinde telaffuz ediliyor. E, U, Oi, Fräulein, Häuser, E, I, I, dein, nein, mein. Burada da gördüğünüz gibi telaffuzları yazılmıştır. I, E, Almanca kökenli sözcüklerde I uzun. Buradaki noktalama işareti her zaman için uzatarak da söylendiğini belirtiyordu. Şeklinde okunur. Liebe, sie, viel. E, U, oi, heute, Europa. Birleşik harflerde ise iki A bir araya geldiğinde A uzun olarak okutulur. Waage. CH, A, O, U gibi kalın ünlülerden sonra geldiğinde gırtlaktan çıkan hırıltılı H sesi gibi okunur. Noch, Nacht, Kuchen. E, I, Ö, Ü gibi ince ünlülerden sonra geldiğinde mich sözcüğünde olduğu gibi önceden çıkan ince H gibi okunur. Dich. C, H, S, X olarak okunur. Sechs. C, K, K şeklinde okunur. Stück, Glück. Bu da gördüğünüz gibi tek K'ları söylüyoruz. Stück, Glück.
DSCH bir araya geldiğinde C şeklinde okunur. Dschungel. DT, bu da sadece T okunur. Stadt. 2 E bir araya geldiğinde aynı A'daki gibi uzatılaraktan okunur. T. E, Y, I. Maya. I, G. Son eki sözcüğün ya da hecenin sonunda ich biçiminde okunur. Wenig, Neuigkeit. İlkten sonra bir ünlü geldiğinde G olarak okunur. İlkten sonraki hecede Ç bulunduğunda K olarak okunur. Heutige, Königin, Königlich. NG genişten söylenir. Ring, Junge. 2 O, bir tane O'nu uzatılaraktan Boot. PF her iki ünsüz de okunmaktadır. Pfeil. PH sadece yabancı sözcüklerde F olarak okunur. Physiologie. SCH Ş şeklinde okunur. Schule, Türkisch. Bu genelde hep karşınıza çıkacak arkadaşlar. Buradaki harf, yani bunun üçü bir arada hep çıkacak. Hep Ş şeklinde okuyacaksınız. 2 S bir araya geldiğinde S, her iki S ünsüzü de biraz çıkmaktadır. Wissen, küssen. T-I-O-N, Zion ya da Zion biçiminde okunur. Information. Zaten genelde de yabancı kelimeden geldiği vakit. T, S, S, H, C şeklinde okunur. Deutsch. Hecenin sonunda ve diğer bir ünsüzün önünde yer alan B, D, G biraz sertleşerek P, T, K gibi okunur. Lob, Korb, Kind, Lied, Zug, Lied. İki ya da daha fazla ünsüzden önce gelen ünlüler daima kısa okunur. Bu ünsüzler 2M, 2N, 2P, 2S, 2T şeklinde aynı LT, M, P, F, T, S, C, H şeklinde birbirinden farklı da olabilir. Schwimmen, den, Puppe, Wasser, Mutter, Zelt, Sumpf, Tschüss. Şimdi arkadaşlar burada sizlere kendinizi denemeniz için 16 tane kelime verdim. Bunları istiyorsanız yorumlara da yazabilirsiniz. Hani böyle mi telaffuz ediliyor parantez içinde gibi yazabilirsiniz de size yardımcı da olurum.
İlk kelime gehen, gitmek. Üben, çalışmak, yani bir derse bir şeye çalışmak. Lesen, okumak. Mutter, anne. Atem, nefes almak. Schön, güzel. Sehen, görmek. Bruder, erkek kardeş ya da abi. Juli, Temmuz. Kommen, gelmek. Löwe, aslan. Zählen, saymak. Wo, nerede. Schule, okul. Son olarak da Vater, baba demek. Ve arkadaşlar konumuz bu kadardı. Görüşlerinizi yorumlara yazarsanız çok mutlu olurum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.